Evet. Meşhur borsacı dede Mehmet amca ile beraberiz. Mehmet amca.
Evet.
Bugün 11 Eylül Pazartesi 2023. Evet, bugün bir düşüş yaşadık akşama doğru.
Evet. Gayet normal bunlar.
Bu konuyla alakalı görüşlerini alalım.
Gayet, gayet doğal.
Evet.
Düşecek ki yükselsin. Sürekli yükselmez, sürekli düşmez. Ben bugün yine 500 bin liralık kağıt aldım.
Dayanamadın, konkaya bastın parayı.
Dayanamadım. Bastım, aynen öyle.
Yarın o zaman %9 yapar.
Ha, ister yapsın, ister yapmasın. Niye teknik almıştım ben mesela 115'ten 85'e 90'a kadar düştü. Nereye çıktı? 450'ye çıktı. Daha 1 milyonlar.
Sabretmek lazım.
Abi mesela öyle
Sabretmek lazım. Sabredemeyip günlük oynayanlar için ne dersin?
günlük günlük oynayanların ayağından donunu da alırlar.
Yatırım yapanlar diyelim, yanlış.
Ha, yatırım yapanlar kazanır.
Ha.
Mesela adam şey almış.
Günlük, ya günlük oynayanlar,
Ha, ayağından donunu da alırlar. Ondan para kazanamaz.
yatırım yapanlar.
Yatırım yapanlar katrilyoner olur. Benim sade boş fren 1000 lotum dursaydı bugün 1,5 katrilyon. Ama katrilyon tabii ya.
Abi ne diyorsun sen?
Tabii ya. Borsa bu ya. Borsa 1000 tane yavru verir bir daha gider. 1000 tane yavru verir bir daha gider. 100 tane yavru verir bir daha gider. Ha mesela ben şey aldım, İntem aldım. 3 liradan boya kar ettim diye 38-48'den sattım. 4'e bölündü, kağıt 170 lira ya.
Şimdi yarın sabah alım yapmak isteyenlere tavsiyen ne olur?
Alım yapmak isteyenlere bir beklesinler yarın.
Yarın.
Bakarsın yine düşer. Onun için düşme dursun, ondan sonra yorum yaparız. Şu anda düşüyor mesela %2,5.
Mesela Bilici Yatırım dedin, Şekerbank dedin.
Ya yatırımcıysa onlar Şeker Finans, ondan sonra mesela Ulaş Turizm, ondan sonra RT Laboratuvar, bunlar mesela bunlar diplerde kağıt, diplerde çok ileri geri yaparlar.
Polisan boya ile ilgili ne dersin? Bir Polisan.
Onunla ben yüksek sermaye şirketler bakmam. Ben mesela şey diyordum.
Diyor boya mı?
Yok şey var, Marshall. Marshall 5 liraydı alın diyordum. Kağıt 7-800 liraydı. Yani borsa bu.
Nasıl yani?
Evet be 7-800 lira. 5 liraydı ya.